He?
Konuş. Sen ne yapıyorsun bugün Levent?
Poğaça.
Poğaça mı yapıyorsun bize?
Evet.
Hamuru kim yaptı?
Ben.
Sen mi yaptın hamuru?
Sen.
Sen bize poğaça yapıyorsun. Bu tarafa gel biraz. Levent bugün bize poğaça yapıyor. Bakalım nasıl olacak poğaçamız. Oo, şekilli şekilli. <laughs> Güzel oldu.
Evet.
Biraz daha büyük alabilirsin.
Tamam.
Sen poğaça çok mu seviyorsun?
Evet. Tabii. Hazır olunca yiyeceğim.
Evet, hazır olunca yiyeceğiz ve sonra göstereceğiz herkese, değil mi?
Hangisi yiyeceğiz? Anne balık yaptı balık.
Ha, balık yaptım. Balık gibi poğaça yaptım.
Balıklı poğaça.
Aferin sana. Poğaça isteyen var mı acaba? Sorsana bir. Çok büyük aldım.
Ne?
Sorsana arkadaşlar, poğaça istiyor musunuz?
Arkadaşlar poğaça istiyorsunuz.
İstiyorsanız size gönderebiliriz.
Göndeririz. Gelin. Arkadaşlar poğaça süreceğim.
Şimdi Levent poğaçanın yumurtasını sürecek.
Birini arkadaşlar su da ekleyeceğim.
Şimdi susam döküyoruz üstüne. Hadi bakalım. Eline dökebilirsin biraz.
Olmuyor. Evet.
Levent poğaça yaptı bize.
Hı.
Balık gibi poğaçalarımız oldu bizim.
Evet balıklı.
Sen nasıl yaptın bunları Levent?
Böyle yaptım hamurla. Elimle. Bana kaptım.
Hamurunu kim yaptı Levent?
Ben.
Sen mi hamurunu yoğurdun?
He.
Hamurun içinde neler var?
Balık böyle oluyor. Hasret.
Öyle öyle yoğurdum.
Kolunu yaptım.
Tamam.
Kolum. Bunu şey yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi Levent onu alıp fırına sürecek. Alabilir misin?
Fırın.
Levent bunu şimdi fırına sürdü. Pişince bakalım neler olacak, değil mi Levent?
Evet.
Pişindin.
Şimdi.
Evet.
Balık, kalakır, bıçak, parça, çubuk, köfte.
Evet. Çabuk poğaça.
Ay, poğaça.
Pişti değil mi bunlar? Ne yapacağız şimdi biz bunları?
Hep işte yiyeceğiz.
Afiyetle yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Levent'in balık poğaçaları çok güzel görünüyor. Hadi bize afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.